Kardeşim bugün de güzel bir gün bence. Hiçbir şey olmayacak. Bence de kardeşim öyle, bence de. Yani bugün en fazla ne olabilir ki? Neyse kardeşim birazdan uyuyalım bari. Aa, kardeşim. Kardeşim deprem oluyor. Deprem deprem. Korkma korkma, birazdan geçer, korkma oğlum, korkma, niye korkuyorsun, yanında ben varım ben. Korkma korkma. Ama kardeşim bu azıcık şiddetlenmeye başladı bu yedi nokta beş. Ya oğlum korkma, geçer birazdan. Ya kardeşim bak ben birazcık kaygılanıyorum. Geçer. Bak oğlum boş ver, geçeceksen merak etme. Kardeşim daha çok sallanıyor. Tamam ya, geçer birazdan. Çok fazla bir şey değil yani. Ne olabilir ki en fazla? Enkaz altında kalacak halimiz yok. Yok kardeşim ben korkmaya başladım harbiden ya. Kardeşim tutacaklar kırıldı. Tek bir tutacak kaldı. Aa, düşüyoruz. Kardeşim merak etme, korkma, soğukkanlı ol, soğukkanlı ol. Kardeşim soğukkanlı olayım, deprem oluyor ya, lütfen. Kurtarın bizi, imdat. Aa, lan oğlum kırıldı kardeşim, hayır. Aa, daha çok oluyor. Aa, düşüyoruz. Düşüyoruz, hayır kardeşim. Aa, kafama tuğla düşüyor. Şiddetleniyor deprem. Aa, duvar geliyor üstüme. Of, duvar. Aa, kafamıza kafamıza taş düşüyor kardeşim. Hayır. Kardeşim gitme sakın. Sürükleniyorum. Hayır, burada kaldım. Yardım edin. Aa, kardeşim yardım et. Enkaz altında kaldım. Hemen hemen ambulansı çağırmam lazım. Hem de hemen. Ey, ambulans yok mu? Ambulans. Buyurun efendim, sıkıntı mı vardı? Ya ne sıkıntısı be kadın, görmüyor musun? Kardeşim enkaz altında kaldım. Lütfen yardım edin ne olur. Tamam tamam, sakin olun, yardım edeceğiz. Ee, şimdi enkaz altından çıkarmamız lazım.
Hı hı.
Hey, sesimi duyan var mı? Ah, çıkardık son anda. İyi, uh, iyi misin? Ölmüş. Hayır, ölmüş mü, yapma. Ama bunu iyileştirecek bir iksirim var. Ha, bugün bu iksiri kardeşim iyileştirecek. Yuppi, oley. Tamam, hemen sevinme. İşe yaraya yaramayabilir. Ya bu kötü oldu. O zaman şimdi iğne yapma vakti. Ya Resulallah. Ih. Tamam. Ve çalıştı. Çok şanslısınız. Kardeşim. Hayatta mısın? Ah, kardeşim azıcık ayağım acıyor. Olsun olsun. Bir daha bu eve gitmeyelim. Bak yedi nokta beş deprem bile dayanamadı. Hay be kardeşim. Neyse hadi görüşürüz.